1964'tü. Abim Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Amerika'nın Sesi Radyosu'nun daveti üzerine. Orada 2 yıllığına mütercim spiker olarak ondan yararlanmak istediler. Karısı hamileydi. Karısı bizimle birlikte kaldı. Nitekim bizim yanımızda doğurdu. Abim uzakta olduğu için dedim ki doğum anını ben bir teyple saptayamaz mıyım acaba? Niye olmasın dedim kendi kendime. Çocuğunun ilk ağlama sesini kaydederim. Bunu da abime hediye olarak gönderirim. Arada 7000 kilometre var. 7000 kilometre öteden abim ilk defa çocuğunun sesini, ilk dünyaya geldiğindeki sesini duyar. Bundan daha büyük bir hediye de olamaz.
Tarih 13 Ekim 1964. Günlerden Salı. Burası Ankara Tıp Fakültesi Kadın ve Doğum Hastalıkları Kliniği'nin bahçesi. Saat 12.47. Hala bekliyoruz. Doktorların ifadesine göre 2 saat bir şey kaldı. 2 saat sonra anne kurtulacak. Şu anda annem Bediye Arın'la birlikte kapının önündeyiz. Bekliyoruz. İçeriden sesler geliyor hala.
Ve bir Uher portatif teyp buldum. Bu portatif teypin ses ayarını falan her şeyi ayarladım. Doğum günü <clears throat> hastanede yengem sancılar içinde kıvranırken ablasına dedim ki bu teypi senin omzuna vereceğim. Ben doğum odasına giremem. Sen gireceksin doğum anında şu düğmeyi kaldıracaksın, her şey hazır. Peki dedi ama dedi doktor izin vermezse dedi. Ben dedim izin alacağım doktordan dedim. Gittim doktora. Durumu anlattım dedim. Abim böyle böyle Amerika'da. Onun eşi içeride doğum yapacak birazdan. Çocuğunun ilk ağlamasını kaydetmek istiyorum. İzin verirseniz ablası bu teyple içeri girecek ve sesi kaydedecek. Doktor şaşırdı. Ama niye olmasın dedi. Bence bir sakınca yok dedi. Belli bir uzaklıktan dedi kaydedebilir dedi. Teşekkür ederim dedim. Ve doğum odasına yengemin ablasını soktum.
Bebeğimiz bir kız oldu. Teyzesi başında. Kocaman iri bir kızımız var ama hiç ağlamıyor, pek uslu.
Şimdi çocuğun ismini ne koyacaksınız? Nedir?
Özlem.
Özlem. Güzel isim.
Kaç kilo doktor bey?
3,5 kilo.
Mersi.
Bir kızı oldu abimin. Daha önceden kararlaştırmışlardı. Babası Amerika'da olduğu için ve de bir özlemi yansıttığı için ona Özlem adını koymaya karar vermişlerdi karı koca. Özlem'in doğumu aileyi heyecana, neşeye boğmuştu. Çünkü annem ve babam ilk defa torun sahibi oluyorlardı. İşte bu sevinç dalgasını da dile getirecek şekilde ben dayıları, amcaları, hayattaki bütün büyükleri tek tek dolaştım. Hatta İstanbul'a bile gittim. Mesajlar aldım bütün büyüklerden. Herkes mesajlar iletti ona. Böylece ortaya bir program şeklinde bir bant çıktı. Format olarak da abimin Ankara Radyosu'nda yayınlanan Haftanın Getirdikleri diye ayrıca bir programı vardı. O programın formatına uygun olarak zaman zaman abimin sesini de kullanarak onu programlaştırdım ve kızının sesini de katarak Amerika'ya yolladım. Hayatta olsaydı da o tepkileri ondan öğrenseydik. Günlerce gelip gelip onu dinlemiş ve ağlamış.
Sevgili oğlum, torunum olduğunu duyduğum andan itibaren, tedavi için yattığım hastaneden bir an önce çıkmaktan başka bir şey düşünemez olmuştum. Çok şükür dünden beri kavuştum Özlem'ime. Evet Süreyya, Özlem'in doğumu ile Kuteyla ve sen üçüncüden ikinciye, annen ve ben de ikinciden birinci kuşaklığa terfi etmiş bulunuyoruz. Dünya bu işte oğlum. Devri daim hali ezelden ebede kadar devam edecek.
Sevgili abiciğim, önce seni nur topu gibi güzel bir evlada sahip olduğun için candan tebrik ederim. Yavrunun anası babası ve hepimiz için hayırlı, uğurlu ve uzun ömürlü olmasını Allah'tan dilerim. Ayrıca bana da hala olmak zevkini tattırdığın için teşekkürlerimi belirtip hasretle ellerinden öperim benim canım abiciğim.
Şimdi ne kadar hayırlı bir iş yaptığımı daha iyi anlıyorum. O zaman sesini kaydettiklerimin yarıdan fazlası şimdi hayatta yok. Ama sesleri mesaj olarak, tebrik mesajı olarak hala yaşıyor. Ve zaman zaman çocuklarımızı onlara dinletiyoruz. Bakın büyük büyük babanız bunu söylemişti. Büyük büyük anneanneniz, babaanneniz bak sesi böyleydi, böyle konuşurdu diyoruz. Filmlerini belki çekemedik, o zaman video yoktu. Ama hiç olmazsa onların seslerini günümüze kadar taşıyabildik.